Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Haziran Perşembe günü arkadaşlarım. Bakalım Başaklar neler var neler yok fincanınızda. Şöyle siz de görün fincanınızı. Evet, koşa koşa bir telaşla bir yere gidiyorsunuz. E harfinden de güzel bir haber alacaksınız. İsminde soy isminde E harfi olan bir kişiden güzel bir haber alacaksınız. Sizin için mutlu bir haber olacak bu. Sanki e, yerinizde zıplıyor gibisiniz. Yani bir telefonla bir haber gelecek, iş haberi mi ya da buluşma haberi mi? Bu bayramda alacağınız haber, bayram sonra koşa koşa bir yerlere gideceksiniz siz. Sizin böyle bir kapınızın önünden gelip geçen birisi var, unuttuğunu zannettiğiniz bir kişi. Unutmamış, bir sinyali de buradan bir verecek biri var. Ya bir şey paylaşacak, ya sizin baş harfinizi paylaşacak, ya bir e, bir yerden e, sizin şarkınızı paylaşacak ama orada sinyalin size geldiğini anlayacaksınız aslında. Başkasına değil bu sinyal. Ee, bir barışma olacak burada gördüğüm kadarıyla. Ufak bir tatile de gideceksiniz. Ortamı yumuşatmak için elinizden geleni yapacaksınız gördüğüm kadarıyla. Bir, bir, bir şeyleri atlatmışsınız ama geride kalmış bir üzüntüler var. Sırtınızdaki yüklerden kurtulacaksınız siz. Üstünüzdeki yükü evlilik yaptıktan sonra da atacaksınız. Çünkü biriniz artık çalışmak istemiyorsunuz ya da emeklisiniz ya da yoruldunuz artık. Size bakacak bir kişi olacak. Bunu baştan e, konuşacaksınız. Çalışmak istemiyorum diye. Yani biriniz bayan olun erkek olun ama bu tarafta bir çalışmayacağınızı söyleyeceksiniz. Belki de rahatsızlıklarınızdan dolayı da olabilir. Ama bir evlilikte böyle bir e, güzel bir şeyler olacak. Size güç, kuvvet verecek. Baştan konuşulmuş bir şeyler olacak aslında. Ee, bir borcu ödeyemedim diye içinize dert olmuş sanki. Size bir panik atak olmuş. Bir üzüntü atlatmışsınız. Böyle bir eliniz ayağınız tutmuyor gibi. Bu heyecan değil, bir üzüntü gibi. O da geç, gelip geçecek, zamanla unutacağınız bir şey. Yüz yüze gelmek için can atıyorsunuz. Birinin sesini duymak istiyorsunuz ama şu an zamanı değil. Karşı tarafın problemlerini biliyorsunuz ama özlem, özlenmişlikler de var orada. Artık bazı şeyleri anlayışla karşılamaya başlamış yoğunluğunuzdan dolayı bir eşinizde ya da sevdiğinizden dolayı bir anlayış göreceksiniz. Çünkü artık sizin yoğunluğunuzu bildiği için anlayışlı karşılayacak.
Gözünüzün önünde yaşanan bir şeyler olmuş, onu unutamıyorsunuz. Yani bir gözünüzün önünde kavga mı oldu, farklı bir şey mi oldu ya da bir yere mi katıldınız ama gözünüzün önündeki o sanki fotoğraf gibi kare gözünüzün önünden gitmiyor. Büyük bir at şaha kalkmış sanki. Büyük bir muradınız olacak ama kutlamalarınız da büyük olacak sizin. Kirpi çıkmış, birinden uzaklaşacaksınız siz. Kelimeleri yenilir yutulur bir şey değil bunun. Arkadaş mı, dost mu, eş mi artık her kimse yenilir yutulur bir laflar yok. Kapınızın önüne bir şey gelecek ama bir araba sizi alıp bir yere götürecek. Tarla ya da arsa konuşması olacak, ya alacaksınız ya satacaksınız. Burada e, bir toprak konuşması olacak. İki elinde iki hediyelerle size doğru gelen birileri var. Ben hiçbir şeye karışmam diyen birisi var burada. Yani siz bilirsiniz diyor. Kenara çekilmiş. Probleminizi kendiniz çözün diye. Askere gidecek birisi var ya da görevinden dolayı gidecek birisi var burada. Kapıdan içeri giresiniz gelmiyor bir haneye. O hanede artık her neler yaşadıysanız o haneden içeri girmek istemiyorsunuz. Sizi şoka uğratmış biri var. Her şeyden vazgeçmişsiniz, fedakarlıklar yapmışsınız. Ve e, burada sizin gözünüzün içine baka baka ben başka bir kişiye aşık oldum demiş. Nelerden vazgeçmişsiniz, nelerden maddi manevi. Hak etmediğiniz bir şeyleri ve e, yaşamışsınız ve inşallah ki doğruya dönecektir. Fedakarlıkları görüp de hatalar yapabilir insanlar ama bir geri dönüşü olacak bu kişinin. Ama e, zafer bayrağı sizin elinizde. Siz, sen bana nasıl kıydın diyorsunuz ama e, bu olaylar düzelip gidecek. Bir uçakla bir yere gideceksiniz siz. Bayramda çok hareketli geçireceksiniz. Akılda fikirde yokken uçakla bir yere gidiyorsunuz. Cebinizdeki parada bir büyümeler olacak. Ondan sonra uçağa bineceksiniz. Şanssızlık dönemleriniz tamamen bitiyor artık. İleriye dönük bir planlar. İleriye dönük planları harekete geçiriyorsunuz. Sanki ben bir şeyin bedelini ödüyorum diyorsunuz bazen de.
Korkusuzca yürüyeceğiniz bir yol var. Cesarete geleceksiniz ama riski olan hiçbir şeye adım atmayacaksınız. Sürekli bir saate bakan biri var. Yani sürekli bir saate bakıyor, sürekli bir saate bakıyor. En büyük acıları yaşamışsınız siz. <clears throat> Acıları bırakıp artık güzelliklere bakacaksınız. Hanenizde erken evlilik yapacak biri var. Hiç kimse de engel olmayacak. Nasıl mutlu oluyorsan o şekilde yaşa diyecek. Erken evlilik yapacak. Belki yirmi üçe yirmi dörde de kalmayabilir. Arkasından kariyer de gelebilir. Çünkü orada bir kazançlar var, gelirler var. Kendilerine bakabilecek bir durum var. Ama erken evlilik yapacak bunlar. Geçinilebilir kişilerle karşılaşacaksınız. Karşınıza çıkan kişiler yani alıngan değil, kırılgan değil, öyle kin tutan kişiler olmayacak. Bugün söylenmiş, kırılmış bir lafların arkasında kalmayacaklar. Ama e, kırılganlıklar olmayacak, darılganlıklar. Çok fazla uzun süreli. Ufak tefek tepkiler olabilir ama çok ilerlemeyecek bir şeyler var. Özgürlüğün tadını çıkartacak da birisi var burada. Sefasına bakan birisi var. Keyfine bakıyor. Hiç dünya umurunda bile değil. Kurulsun masalar, konsun bardaklar. Yani kafasını dağıtıyor hiçbir şeyi siz ince düşünürken o e, kafasını dağıtmaya bakıyor. O kadar e, ince düşünmüyor. O şekilde kafasını dağıtıyor. Her telefon çalışında sanki yüreğiniz ağzınıza geliyor gibi. Korktuklarınızla karşılaşmayacaksınız. Birinin olgunlaştığını gördükçe sizin içinizde büyük bir sevinç, birazcık da e, şey olacak. Nasıl diyeyim? Bir baya baya bir güzellikler olmaya başlayacak. Değiştiğini gördükçe siz de mutlu olacaksınız. Bir sıkışmalar var. Büyük bir rahatlık gelecek. Bu kadar sabrettiğinize de değecek. Düğün bayram gibi günler geçirmeye başlayacaksınız artık. Sürekli bir fikir çıkan birisi var hanede. Hadi gidelim, hadi gezelim, bir enerjimiz değişsin, hadi şöyle olsun. Sürekli böyle bir e, bir değişimler istiyor. Renkli bir hayat istiyor bu kişi. Gücü yettiğince. Kiminin gücü yeter, büyük lüks yere gider. Kimisinin gücü yetmez, enerjisini yükseltmek için yürüyüşe gider. Bu iş böyle. O yüzden dolayı da ama yine enerjisini, enerjinizi yükselteceksiniz.
Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.